Timur Karadağ başkomiserim. otuz dört yaşında. Novus adlı rock grubunun solistiymiş.
Biri itmiş olabilir mi acaba?
Görgü tanıklarının ifadesine göre yukarıda yalnızmış başkomiserim.
Cesedi kim bulmuş?
Grubun menajeri Derin Hanım ve bağlı oldukları şirket sahibi Sedat Bey.
Tamam, sağ ol. Ee Murat, durum nedir?
İlk bakışta kaza gibi görünüyor başkomiserim.
Elektrik çarpması mı?
Evet komiserim. Muhtemelen saçını kuruturken dengesini kaybedip küvete düşmüş. Bir saç kurutma makinesi de suyla temas edince çarpılmış olabilir. Prizlerin bağlı olduğu sigortalar atmış. Prizin girişinde de yanık iz mevcut.
Işıklar neden yanıyor?
Buradaki ışıkların sigortasıyla prizlerin sigortası farklı başkomiserim.
Kafasını vurmuş galiba.
Evet başkomiserim. Küvetin kenarına vurmuş.
Ölümün üzerinden fazla geçmeden oradaydılar. Aralarından biri küvetteki suyun sıcaklığını ölçmüş, oda sıcaklığının hala iki derece üzerinde olduğunu saptamıştı. Yine her olasılığı göz önünde tuttular. Belki doğal bir ölümdü, belki de kaza, intihar ya da cinayetti. Onlarca senaryo geçti kafalarından. Kadaverik spazm dikkatlerinden kaçmadı. Ölümden birkaç dakika sonra ortaya çıkan rigor mortis yani ölü sertliği hemen ölüm öncesindeki aşırı fiziksel etkinliğe bağlı olabileceği gibi kimi elektrik çarpmalarında da gözlenir. Kesin ölüm nedenini belirleyecek otopsiydi kuşkusuz. O gün o banyoda delil toplayanların başlıca amacı ise bu mekanda neler yaşandığının ve ölümün nasıl gerçekleştiğinin cevabını vermekti.
Derin İkinci, otuz iki yaşında, Novus grubunun menajeri.
Nasıl oldu hala inanamıyorum.
Bu gece grubun yeni albümünün lansmanı vardı.
Sedat Caner, kırk beş yaşında, Troy Müziğin sahibi.
Her şey çok güzeldi ama Timur çok sarhoştu.
Daha ilk şarkı bitmeden gitarı attı ve gitti.
Basından seçkin konuklarımız vardı. Bir şekilde durumu idare edip konukları yolcu ettikten sonra Timur'un yanına gittim.
Ne yaptığını zannediyorsun sen ya?
Asıl sen ne yaptığını sanıyorsun? Toplamışsın üç beş tane gerizekalıyı. O salaklarımı çalacağım ben.
Tamam canım, sinirlenme.
Sen de salak salak konuşma. Bir içki koy bana.
Yeter artık, çok içtin.
Bütün lansmanı mahvettiğinin farkında değil misin sen?
Ben değil. Bu salak mahvetti.
Sensin salak.
Ulan bas bas bağırtıyorsun gitarı. Ağzına şarkının.
Parçayı doğru düzgün söyleyebilseydin bu olmazdı.
Nerede benim içkim?
Tamam koçum, içme artık.
Bana bak. Bana babalık taslama.
Timur yeter artık, kes sesini.
Sen de lagaluga etme. Ulan hepiniz benim sayemde varsınız. Hepiniz.
Yeter artık, kes.
Bundan başkası kesmez onu. Ruhu başka türlü huzur bulmaz.
Hayatta yaptığım tek hata senden boşanmaktı. Beni bir tek sen anladın. Hiçbirinize ihtiyacım yok. Anladınız mı? Hiçbirinize.
Metin Oğuz, otuz yaşında, Novus grubunun basçısı.
Timur gittikten sonra Tolga'yla gidip kendimize içecek bir şeyler aldık.
Ya diğerleri?
Bir ara pencereden Alev'le Kenan'ı gördüm.
Alev Tezcan, otuz yaşında, maktulün eski karısı.
Çok üzgündüm. Bahçeye çıktım. Kenan bahçedeydi.
Pardon, Kenan kim?
Kenan müzik yazarı ve eleştirmendir. Timur'un hayatını anlatan bir kitap yazıyor. Bahçeye çıktığımda çok üzgündüm. Nedense kendimi suçlu hissediyordum. Kenan'la konuştuk biraz. Bazen gerçekten ayrılmasaydık nasıl olurdu diye merak ediyorum. Belki de onu hiç bırakmamalıydım.
Yapma lütfen. Boşuna üzüyorsun kendini. Sen değil kim olsa Timur'u değiştiremezdi zaten.
Acaba çıkıp bir baksam mı?
Saçmalama Alev. Bu gecelik bu kadar sorun yeter. Bir kriz daha yaşatma bize ne olur. Bir de Maya ile uğraşmayalım.
Kenan Eroğlu, kırk iki yaşında, müzik yazarı.
Açıkçası bu hepimiz için çok can sıkıcı bir durumdu. Aslında ilk kez olmuyordu. Daha önce benzer şeylere şahit olmuştum. Ayıldığında hiçbir şey hatırlamayacağından adım gibi emindim.
Tolga Öz, otuz yaşında, Novus grubunun bateristi.
Bir ara elimde bir içkiyle salona girdim. Maya bir köşede oturmuş ağlıyordu. Sonra Rüzgar'la beraber bir odaya geçtiler.
Rüzgar Yalçıntaş, otuz bir yaşında, Novus grubunun gitaristi.
Maya çok üzgündü. Sakinleşmesi için onu odalardan birine götürdüm. Bir türlü sakinleşmiyordu. Devamlı ağlıyor, sinirimi bozuyordu.
Tamam tamam sakin ol.
Olmuyor işte. Hiçbir şey işe yaramıyor. Rezil oldum herkese.
Maya Erdem, yirmi beş yaşında, maktulün sevgilisi.
Ne kadar odada kaldık hatırlamıyorum. <laughs> Bir süre sonra salona döndüğümüzde Derin'le Sedat yukarı çıkıyorlardı.
Ne olur sen karışma. Bana bırak, ben konuşurum.
Sana bırakacak olursak neler olacağını gördük.
Asıl sen kendine bak. Biraz önce senin yüzünden delirmedi mi?
Benim yüzümden mi?
Evet, senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden çıldırdım.
Çok geçmeden de Derin'in çığlığını duydum.